Sorumluluk gibi düşünebiliriz bu yaptığımızı. Ee, sen artık hasta değilsin.
Evet, değilim.
Hasta olan insanlara örnek olabilecek, ışık olabilecek, yol gösterebilecek. Çünkü vajinismus hastası kapkaranlık bir yolda yürüyor gibidir. Hatta yer yer yürüyemez de zaten.
Evet.
Evet.
Önü karanlıktır, görmez hiçbir şey ki siz zaten bunu biliyorsunuz. altı yıllık evlilik süreci var. Evet, erken evlenmişsiniz belki ama çok uzun bir süre.
Evet.
altı yıllık evlilik süresi. Hani ciddi anlamda yıpratıcı. <clears throat> Onun dışında e, avantajımız tedavi deneyiminin olmaması.
Evet.
Ve en büyük avantajımız da bana full güvenle gelmen.
Evet hocam.
Şu an o kadar mutluyum ki hani e, anlatamıyorum, tarif edemiyorum, anlatamazsın ya. İkinizin de gözlerindeki o ışıltıyı görmek, sizi böyle mutlu mesut uğurlayabilmek gerçekten çok mutluluk verici.
Sizin sayenizde hocam.
Bazen şunu diyorum, binlerce hasta var, çözülen binlerce vaka var.
Teşekkür ederiz.
E, bir sürü video çektik ama her birisinde hastanın yaşadığı heyecanı, <clears throat> mutluluğu ben de hissediyorum.
Evet.
Bu da çok güzel bir duygu. Şimdi bir özetlemeni isteyeceğim.
Tamam hocam.
Hastalık süreci, tedaviye karar verme süreci, tedavi ve şimdiki duyguların.
Hocam aslında ilk gece ben daha önce de korkuyordum. Yapamayacağımı düşünüyordum. Evlendiğim ilk gece anladım yani. Ben bunu yapamayacağım. Eşime söyledim ama hani o bunu kabul etmedi. İşte yaparız. Hani deneriz olur falan. Ama denedikçe o korku, bendeki korku kat be kat artmaya başladı. Sonra hani bir yere hani bir yere gidelim, birine görünelim diye teklif ettim. Tabii kabul etmedi. O zaman ikimiz de
Burada bir parantez açmak istiyorum. Doğal bir aktiviteyi yapamıyoruzu kabul etmek ilk başta çok da kolay değil. Erkeklerin pek çoğu hemen hemen benzer tepkiyi veriyor. Ne var canım, böyle hastalık mı olur? İşte bunu herkes yapıyor, biz de yaparız.
evet.
Ya bu kanıtlı, bilimsel olarak e, kanıtlanmış bir hastalık. E, ama bunu hemen kabullenebilmek de aslında hiç de kolay değil.
Evet, yani onun düşüncesinde ya bunda ne var? Çok kolay. Bir kere yapsan zaten hep yapacaksın. O düşüncesi var ama onu ben kendime ne kadar kendi kendime söylesem bile o, o duruma geldiğimde hepsini unutuyorum. Korku en, nasıl küçük bir çocuk iğneden kaçarsa ben hemen kaçıp kurtulmak istiyordum orada. Ev, yani keşke evlenmeseydim, keşke böyle olmasaydı, ömür boyu hiç evlenmeseydim böyle olmazdı. Hep bu düşünceler içindeydim. Sonra sizi Instagram'da keşfette sadece yüzünüzü gördüm.
Ay.
Açtım ve e, bu hastalığı anladım, okudum, işte mektupları okudum, videoları izledim. O zaman aradım, böyle heveslenip aradım. Sonra işte erteledim hep. Dedim bir sene geçti, iki sene geçti, artık üç seneye dönecek. Bir gün sabah kalktım ve aradım. Dedim gideceğim artık. Çünkü erteledikçe bu bende hiçbir zaman geçmeyecek.
İşte o karar o kadar önemli ki.
Aynen. O, o da diyorum bir Allah tarafından bana artık hani bir çocuğum var, o büyüyor, daha çok her şeyi anlamaya başlıyor.
Bu da mucizevi bir şey aslında. Vajinismus hastaları hiç ilişkiye giremeden gebelik olabiliyor mu? Erken yaşlarda yumurtalar genç, spermler hareketli, üste boşalmayla gebelik görülebiliyor. Hani ilk böyle hastam değilsin. Sezeryanla doğum yapabiliyorlar ama e, mucizevi de olsa bazen gebelik görebiliyoruz. Fakat dışarıdan baktığında aa çocuğu var nasıl vajinismus olsun düşüncesi de insanın kafasına geliyor ama siz bunun canlı
Evet.
Evet, gerçekten.
örneklerisiniz.
Kimse inanmaz. Söylesek kimse bize inanmaz. Ya zaten çevredekiler de söylemeye çekiniyorsun. Ya bununla korkacak ne var? Bundan mı korkuyorsun? Bunun için mi doktora gideceksin? Sana bunu söylerler herhalde yani. Biz bir de küçük bir şehirde yaşıyoruz. Hep herkes birbirini tanıyor. Ve hani birine söylesen o birine der. Yani aslında bu bir hastalık ama insanlar bunu böyle düşünmedikleri için belki bizimle alay edecekler. Belki arkamızdan kötü şeyler söyleyecekler.
Sosyal baskı.
Evet, bir de yani bizim eşimle çok uzun bir ilişkimiz oldu. altı yedi senenin sonunda evlendik. Ona rağmen ben yani biz on iki on üç yıldır bu şeyin içindeyiz ve ben bu altı yedi sene içinde de yapamayacağımı biliyordum. Evlendiğim ilk gece de bunu gördüm. Siz olmasaydınız zaten asla tek başıma başarabileceğim bir şey değildi.
Ama bana da tam teslimiyetle geldin.
Evet.
Yani tahmin ettiğimden daha hızlı da süreci yürüttün. iki üç günün içerisinde var mıydı yok muydu hastalık kalmadı.
Evet, sanki bana oyunmuş gibi geldi. Acı çekmiyorum, hastalığı yenmiyorum, oyun oynuyormuşum gibi geldi.
Süreci böyle hissettirebildiğimiz için de mutluyum o zaman.
Evet, aynen.
Yani Allah'a binlerce şükürler olsun. Peki hastalığı yendiğini hissettiğin anlardaki duyguların nasıl?
Ya ağladım. Ya inanamadım. Sürekli eşime soruyorum. Yaptım mı, yaptım mı? Hani o yaptım diyor ama yani sabaha kadar sorsam soracağım. O hani uyudu, ben uyuyamadım. Hala kendi kendime oturdum diyorum. Ben yapabildim mi? Oldu mu?
Ay.
Sabah yani bir saat uykuyla buraya geldim. O kadar heyecanlıydım.
Ama hiç yorgun hissetmezsin kendini.
Evet.
Aslında yılların yükünü attın.
Evet. Ya artık evcilik oyunundan kurtulduk biz.
Evet, o bana çok dokunmuştu.
Bizim bir çocuğumuz da vardı. Biz bir evcilik oyunu içindeydik. Biz bu evcilik oyunundan kurtulduk artık.
Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Sizin sayenizde.
Bu süreçte sizin tutumunuz da süper. Şimdi sadece benim sayemde olabilecek bir şey zaten değil bu.
Evet.
Hani hastanın e, hekimine teslimiyeti, güveni, e, eşinin tutumu, e, desteği ve süreçte işbirliği yapabilirliğimiz o kadar önemli ki. Hani bu süreçte sizin tutumunuz gerçekten tam e, arkamda dağ gibi hissediyorum denilen erkekler olur ya, o tutumdaydı.
Evet.
Evet.
Ben onun için kutluyorum sizi.
Sağ olun hocam.
Sizden birkaç cümle diğer erkeklere örnek olabilmeniz açısından istiyorum.
Tabii hocam. Şimdi şöyle Özge zaten sizin videolarınız falan vesaire gösterdi de zaten biz de yani baktığımda o samimiyet diyerek ben de orada gördüm.
Öncesinde zaten böyle bir hastalığım olduğunu da bilmiyordum.
Bilmiyordunuz.
Yani ben de yani olamaz böyle bir şey diyordum yani sonuçta.
Hı hı.
Neyse işte bu oluşum yani geliştiği için de şöyle oldu. Zaten ben Özge'nin her zaman arkasındayım. Böyle bir şey olsa da olmasa da vesaire. Çok uzun bir ilişkimiz var. Dedik yani gidelim. Yani çok kişi de e, zaten buraya gelerek bu şeye kavuşmuş, sonuca ulaşmışlar aynen.
Sonuca ulaştığını gördüğünüz için.
Geldik ve şu anda mutlu sona ulaştık. Hiç kimse bence çekinmesin. Gelsin, toplum baskısından korkmasınlar.
Bu bir hastalık, onu kabul
Evet.
Hastalık, bu hastalığı yensinler ya.
etsinler.
Bunu da tek bence a, a, aynen.
Hastalığı da bazen tedavi sonrası anlayabiliyor hastalar. Diyor ki yani biz bunu altı yıldır yapamadığımız şey ne oldu?
Aynen.
Hastalığı yaşarken buna da inanabilmek de kolay değil. Düşünsenize siz altı yıl boyunca yaşamışsınız, altı gün bile değil, iki üç gün içerisinde siz iyileşip gidiyorsunuz.
Son gün, son günde bile ben iyileşebileceğime inanmadım.
Kabullenmedik hocam. Evet.
Bazı pes etmek üzereyken sizin söyledikleriniz aklıma geldi. Ya pes etmeyeceğim, yapacağım dedim. Yaptım, Allah'ıma şükürler olsun. Yani yapabildiğim için çok mutluyum. Benim buraya gelirken bir umudum vardı.
Allah'a şükürler olsun.
Dedim ki gideceğim, yapamazsam umudumu kaybedeceğim. Bu sefer daha çok kötü olacağım.
Of.
Ben umudumu kaybet, kaybederken dün akşam yine sizin sesinizle tekrardan umutlandım. Ve sizin sayenizde yaptım.
Allah'a şükür. Burada psikolojik destek de tabii ki çok çok önemli. Yani vajinismus hastalığı sadece bedensel bir hastalık da değil. Evet, genital bölgeyi ilgilendiren bir hastalık. E, vajinal bölgedeki kasların kasılmasıyla olan bir hastalık. Tabii ki bayanın genital organını tanıması, doğru kullanmayı öğrenmesi gibi önemli faktörler tedavide çok etkili. Bir taraftan duygusal destek, hekimin hastasını anladığını ona hissettirebilmesi, bu süreçte doğru psikolojik bazı noktalara dokunuş yapabilmesi önemli. Ama sadece psikolojik bir hastalık da değil vajinismus hastalığı. Bedensel komponent olduğu için vajinismus hastalığında hastanın sadece ruhsal kaygılarına dokunmak hastalığı ortadan kaldırmıyor. O da önemli.
Evet.
Hani nasıl kullanacağını bilmen gerekiyor genital organ.
Yapmayı bilmiyorum ki yani. Psikolojik olarak kendimi hazır hissem, hissediyorum ama yapmayı bilmiyorum. Nasıl yapabilirim ki? Ya bir de küçük yaşta evlendiğimiz için belki böyle oldu. Hani bir şeyleri bilmeden yaşamaya çalıştık. Belki ondan böyle oldu. Ama yani başarabildiğim için çok mutluyum.
Şu anda mutluluk
Aynen. Ben diyorum
Aynen.
zaten ikinizin de gözlerinden okunuyor.
ki bu altı seneyi bu şekilde yaşamam gerekiyormuş. Belki de bu bizi birbirimize daha çok bağlayacak. Birbirimizin daha çok değerini bilmemizi sağlayacak. Biz altı yıl boyunca bu evliliği bu şekilde yürüttük.